Bodrum'da eğitim öğretim gören öğrenciler olası olumsuz hava koşullarına tedbir amacıyla evlerine gönderildi. Eğitime bir günlük ara verildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Muğla ve ilçeleri için şiddetli yağış ve fırtına uyarısı yapmıştı. AFAD tarafından yapılan uyarıda da Muğla'da meydana gelebilecek yağmur, sel, fırtına ve dolu yağışına karşı dikkatli ve duyarlı olunması gerektiği bildirilmişti. Bodrum'daki öğrencilerin meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı tedbir amacıyla evlerine gönderildiği bildirildi. Bodrum Belediyesi'nden kararla ilgili bir açıklama yapılarak, ilçemiz genelinde öğleden sonra beklenen yağış nedeniyle herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması adına tedbir amaçlı olarak saat on üç itibariyle eğitim ve öğretime ara verilmiştir denildi. Öte yandan öğle saatlerinde başlayan yağış bazı olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Yağış nedeniyle Akyarlar Turgut Reis yolu bir süre trafiğe kapandı. Sel sularıyla yukarıdan gelen dal parçaları ve taşların Rasih Çelik üst geçidinin olduğu noktada yolu tıkadığı ve yolda suyun biriktiği öğrenildi. Yoldan geçemeyen sürücüler alternatif güzergahları kullandı.